Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Eyüp Kadar'ın evine ofis yapacağız. Bizim ofisimizi. Yani bizim OYU ailesinin ofisini yapacağız. İşte bu. Hadi bakayım. Evet. Beraber yapacağız. Gel kanka diyor. Tamam, gelelim. Evet. No. No. Evet. Yapmaya başlayalım diyor. Tamam. O zaman sen başla, ben buraya mı yapacakmışız? Tamam. Oraya mı koydun? Tamam. Önüme geçtin. Birazcık büyük yapalım diyor. Büyük. Büyük. Olsun. Herkese bir de şey, herkese bilgisayar olsun. Herkese bilgisayar olsun. Evet. Oha diyebilir arkadaşlar. He, tamam, teşekkürler. Teşekkür. O zaman arkadaşlar ben de yardım edeyim biraz şimdi. Neyle başlasak? Evet. Partiden bir şey alamayız diye düşünüyorum. Merdivenden alamayız diye düşünüyorum. Neden geçtim o zaman? Lan yanlışlıkla bir şey aldım. Lan yanlışlıkla şunu almışım. Lan yanlışlıkla yaptım. Ay. Tamam. Oh be. Düzelttim. Dayak yiyecektim valla. Setting'de miydi? Aynen, burada sandalyeler var. En pahalısı hangisi? Tam bize göre olsun. Ama 156 TL paramız varmış. Allah senin. Yanlışlıkla arkadaşlar foto çektim. Benim sandalyem nasıl olsun lan? Şunu olsun, böyle olsun. Tamam. Şu sandalyeyi şimdi şöyle koyalım. Bilgiyi de önüne koyarız arkadaşlar. Bilgi, bilgi, bilgi de bilgi. Bilgisayarı şimdi nereden bulacağız?
Abi ses çıkıyor. Lights'tan değil, Fashion'dan mıydı? Aynen değildir bence burada. Nerede olabilir? Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Durun. Şuradan nasıl çıkacağım? Bir dakika. Çık, çık, çık. Arkadaşlar bakın. Orada bir sahnemiz var bizim. Böyle yemek masaları falan var orada. Evet, devam edelim. Ofis bana özelmiş. Çok teşekkürler tekrardan. Çok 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 teşekkürler. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ya nerede bu ya? Unutmamam lazım bilgisayarın nerede olduğunu. Yorumlara yazın. Tables değil. Yanlışlıkla bastım tables'ı bir kere. Ha, ofis diyor. Burada bilgisayar olması lazım. Ha be. Sonunda. Oh. Mis. Oh. Arkadaşlar ben şundan alacağım. Tamam mı? Sonra stuff'a gireceğim. Nereden tables'lar nerede? Living room'dan tables'a basacağım. Masayı koyacağım. Aynen böyle olacak. Şu an nasılmış? Tamam şöyle yapalım. Yanlışlıkla bastım oraya. Şimdi nasıl oldu? İyi, güzel oldu şimdi. Yok ya, birazcık daha sanki büyük masa yapacağız. Şunu şuraya koyalım. Şunu satalım. Birazcık daha büyük bir masa lazım. Beyaz yapıyor bir de. Teşekkürler. Büyük masa lazım. Büyük masa, büyük masa neredeydi? Tables'lara girecektik. Living room'dan Tables. Büyük masa lazım. Şu sanki idare eder. Arkadaşlar şuraya yapsam benden güzel olur. Öf, durun. Şu arkama da kitaplıklar koyarız. Kitaplıkların ama nerede olduğunu bulsam. Arkadaşlar şunu şuraya koyalım. Şimdi bize bir sandalye lazım. Sandalyeyi de getirelim. Ve tamam. Evet, şimdi ne yapıyorduk biz? Nereden bakacaktık? Ya sessiz olun içeride. <laughs> Evet. İnşaat sıkıntısı var. İnşaat yapıyorlar. Living room'dan mıydı o da? Trees. Kitaplıklar nerede olur? Burada değil. Manyakım ben. Allah, hayvanım ben. Ha ben kitaplığı buldum.
Çok büyükmüş bu onu. <laughs> Hadi neyse. Oyu ailesi için der. Arkadaşlar bu arada bu videolarda büyük ihtimal ofisimiz diye burayı kullanacağız. Hatırlarsanız arkadaşlar bizim bir ev, bizim bir 200 100 abone özel bir yer, 200 arkadaşlar siz anladınız, öyle bir yer, özel bir yerimiz vardı. Bir tane bizim gizli bölgemiz vardı. Hatırlarsanız. O gizli bölgeli evi biz yanlışlıkla sattık. Evet. O zamandan beri artık arkadaşlar bu evi burayı kullanacağız hep videolarda falan, canlı yayınlarda. Evet, şimdi devam edelim. Ne yaptık? Arkadaşlar nedense ofisle ilgili her şey living room'da. Çünkü ofis yeri orada. Bunu koyalım bir de yanımıza. Çöp kovası. Nasıl ama buraya değil. Nasıl oldu? Birazcık daha sağa geçelim. Şuraya doğru. Bakayım. Yok ya, dur şunu şuraya koyalım. Böyle daha güzel oldu. Aynen böyle daha güzel oldu. Nasıl arkadaşlar? Şuraya bir koltuklar koyalım ben. Koltuklar nerede? Nereden almıştım ben onları? Arkadaşlar durun, nereden almıştım ben onları? Rugs'tan mıydı? Yok. Nereden almıştım? Bu da mı? Ha, buradan dur dolap alalım. Tamam. Şu dolabı birazcık şöyle yapalım. Şu kitaplığı da nasıl yapacağız be? Dolap nereye kadar sığıyor? Aa, böyleymiş. Tamam. Şu kenara ne yapmamız lazım? Onu bulamadım. Bilmiyorum. Devam edelim. Nereden yapıyorduk ya şeyleri? Evet. Ya neredendi ya? Yataklar neredendi ya? Yatak diyorum ya, koltuklar. Çok karışık şeyler var burada zaten. Poster mıydı? Hayır. Dur şuraya asalım.
Tamam, böyle güzel oldu, astık. Evet. Devam devam devam. Nerede acaba ya? Arkadaşlar nerede bu? Bana söyler misiniz lütfen? Ya buralardan olması imkansız. Aynen. Aha, buldum. Hayır. <laughs> Yeter. Orada değil iş. Burada yok. Ya nerede bu? Nerede? Nerede? Arkadaşlar burada kapıyı efsane yapıyor. <clears throat> Tables'larda mı? Değildir. Nerede bu? Aa, dur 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 dur. Para yok. Para yetmiyor. Ne koyabilirim para için? Şunu koyalım. Parayı yeter ve şey, paralı. Şunu şuraya koyalım. Yanlış yere koydum arkadaşlar ya. Lan ne biçim duruyor orada, dur, yanlış yere koydum. Bakayım. Sanki yamuk oldu biraz ama hadi neyse. Arkadaşlar siz oraya gelmediniz. Sakın görmeyin. Ofiste miydi alıyorduk? Üf ya arkadaşlar şimdi de şey... Lan yine şimdi koltuk mu nedir? Sandalyeyi unuttum. Nerede sandalye? Yine 2 saat iş çıktı bize. Ofiste miydi? Hayır, 2 saattir ofise bakıyorum. TV'de televizyon mu alacağız biz? Aslında belki alabiliriz. Stokta mıydı? Arkadaşlar yardım edin. Lütfen yardım edin. Şöyle 2 tane sandalye bulacağım. Tamam, bitireceğim. Yeter yeter yeter. Bence artık videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.